Merhaba ÖZGÜRÜZ takipçileri, sizlere Gezi Parkı'ndan sesleniyoruz. Kanun hükmünde kararname ile mesleklerinden ihraç edilen Nuriye Gülman, akademisyen Nuriye Gülman, öğretmen Acun Karadağ ve Semih Özakça'nın avukatı ile birlikteyiz. İhraç edildikten sonra işimi geri istiyorum diyerek Ankara Yüksel Caddesi'nde bir oturma eylemi başlatmışlardı. Oturma eylemlerinin 121. gününde, yani dün gözaltına alındılar. Gözaltına alınmadan önce de mecliste bir açıklama yapmışlardı. 11 Mart'ta açlık grevine başlayacaklarına dair. Son durumu avukatları Aytaç Ünsal'a soruyoruz. Aytaç Ünsal aynı zamanda Halkın Hukuk Bürosu avukatlarından. Son durum nedir şu anda Aytaç Bey?
Merhabalar. Müvekkillerimiz dün mecliste bir basın toplantısı gerçekleştirdiler. Milletvekili Şenal Sarıhan'la birlikte. Bu basın toplantısı gayet normal bir şekilde sürdü, bitti. Bittikten sonra saat 1.30 civarında üçü de Ankara Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından gözaltına alındılar.
Burada araya girmek istiyorum. Daha önce hiç terörle mücadele şubesine götürülmemişlerdi. Çünkü çok gözaltı oldu onlara yönelik. Sizce neden bu sefer TEM?
Şöyle bir şey, yani bundan önce 20 defa gözaltına alındılar. Önce dendi ki toplantı gösteri yürüyüş yasasına muhalefet ediyorsunuz. Olmadı. Sonra serbest bırakmak zorunda kaldılar. Eylemleri devam etti. Sonra dediler ki gürültü yapıyorsunuz, halkı rahatsız ediyorsunuz Yüksel Caddesi'nde. Olmadı. Eylemleri yine devam etti. Bu 20 gözaltı sonrasında orada oturmaya başladılar. Şimdi bu yeni bir suçlama, ilk defa gelen bir suçlama, terör suçlaması. Bunun nedenini biz 11 Mart'taki açlık grevi olarak görüyoruz. Tam 2 gün önce, yani 11 Mart ilan edildikten hemen sonra bir gözaltı işlemi. Yani başka bir somut gerekçe yok. Zaten Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nün de söylediği bir gerekçe de yok. Yani halihazırda bir somut dosya yok, bildiğimiz bir neden yok.
Peki tutuklanma ihtimalleri var mı sizce? Bir hukukçu olarak ne düşünüyorsunuz?
Var, maalesef var. Zaten bunun yani bu gözaltının nedeni de bu olduğunu düşünüyoruz. Nuriye Gülmen, Semih Özakça ve Acun Karadağ aslında bütün KHK ile ihraç edilen akademisyenlere ve öğretmenlere bir umut oldular. OHAL ve KHK'lar hukuki olarak yürümüyor ülkemizde. Normalde hukuksal yürümesi gereken süreçlerdir ama burada bir tehdit, bir tasfiye aracı olarak kullanıldı. Bu tasfiye aracına karşı aslında yaptıkları eylemle bir umut oldular. Akademisyenlere umut oldular. İhraç edilen insanlara umut oldular. Temel olarak bu umut yok edilmek isteniyor. Şimdi bir başka boyuta Geçti eylemleri. Diyorlar ki artık işimizi, ekmeğimizi alana kadar süresiz açlık grevindeyiz dediler.
Süresiz dönüşümsüz mü olacak?
Onu bilemiyorum ama süresiz olacağını biliyorum. Bunun aslında iyice sıkıştıracağını düşünüyorlar. Ve hani sonunda belki de akademisyenlerin, öğretmenlerin kazanacağını düşünüyorlar. Buna engel olmak için bu gözaltının gerçekleştiğini düşünüyoruz. Bu bir tutuklamaya da dönüşebilir. Yani nasıl gerekçesiz gözaltına alındılarsa aynı şekilde hiçbir gerekçe olmadan da tutuklanabilirler maalesef. Yani bunun önündeki en büyük engel aslında akademisyenlerin, memurların, öğretmenlerin gözaltındaki akademisyenleri ve öğretmenleri sahiplenmesi olacaktır. Yani halkın sahiplenmesi, halkın tepkisi olacaktır. Bu engelleyecek onların tutuklanmalarını. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Acun Karadağ ağır bir ameliyat geçirdi, kalp ameliyatı ve kalbinde pille yaşıyor. Şimdi bu durumun kamuoyunda teşhir olması, dile getirilmesi, milletvekillerinin emniyet müdürlüğüne gitmesi nedeniyle Acun Karadağ bugün adliyeye çıkarılacak. Bunun haberini aldık. Yani nasıl Acun Karadağ adliyeye çıkarılma sebebi aslında bir kamuoyu sahiplenmesi ise, bir halk sahiplenmesi ise tutuklanmama da ancak bu yolla olabilir. Yoksa hani hukuksal olarak hiçbir garantisi yok.
Şu anda son durum nedir peki?
Şöyle, gözaltına alındıkları andan itibaren çok ciddi bir öfkeyle karşılaşmışlar. Yani büyük bir kinle karşılaşmışlar. Nasıl anlıyoruz bunu? Nuriye Gülmen'in kolunda kırık ya da çıkık olduğu şüphesi var. Acun Karadağ'ın parmakları ezilmiş ve elinde şişme var. Şişme ve yaralanmalar var. Yine Semih Özakça bir spor merkezine kapatılıyor. 50 kişiyle birlikte oranın bir toplama kampına benzediğini söyledi. Ve çok sürekli dayatmalarla karşılaşmıştı. Ayakkabılarını çıkar, orada durma, konuşma. Bunları kabul etmediği için de ayaklarından ve ellerinden kelepçelenmiş, bu şekilde yerlerde sürüklenmiş ve yarım saat bu şekilde bekletilmiş. Yani açıkça aslında işkenceye de maruz kaldılar. Ve şu anda da işkence altında, göz altında tutuluyorlar. Şu anki durum böyle.
Çok teşekkür ediyorum ben size.
Rica ederim. Bizim hukuksal mücadelemiz de sürecek. Müvekkillerimizi asla yalnız bırakmayacağız.
Çok teşekkürler tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Evet, akademisyen Nuriye Gülman, öğretmen Acun Karadağ ve Semih Özakça'nın avukatı Aytaç Ünsal'la birlikteydik. Bize son durumu aktardı. Başka bir yayında görüşmek üzere.